Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir yemekle karşınızdayım. Karnabahar graten yapıyoruz. Yine çok az malzemeyle ama lezzeti bir o kadar harika. Malzemelerimiz nedir? Bir orta boy karnabaharımız var. Bir kase beyaz peynirimiz var. iki yemek kaşığı kadar tereyağı, tuz, karabiber, başamel sos için üç buçuk su bardağı süt var. üç yemek kaşığı da unumuz var. E buyurun, hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karnabaharlarımızı bir on on beş dakika kadar kaynatmamız gerekiyor, yumuşatmamız gerekiyor. Daha sonra da başamel sosuyla birleştireceğiz. Üzerine su gelecek kadar sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edeceğiz. Üzerini kapatalım. Bir on beş dakika kadar kaynatacağız. Yumuşadıktan sonra süzüp diğer aşamamıza geçiş yapacağız. Tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Başamel sosumuzu yapmaya başladık. iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Şimdi unumuzu katıyoruz içine. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuracağız. Unumuz kavruldu. Yavaş yavaş sütümüzü ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Başamel sosumuz pişti. Karabiberle tuzunu da ilave ediyoruz. Şöyle hızlıca karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kapatalım. Birazdan karnabaharla birleştireceğiz. Karnabaharımızı bir on on beş dakika haşladık. Başamel sosumuzu pişirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Vuslat anı efendim. Kavuşturuyoruz ikisini birbirine. Ee, fırın tepsimize karnabaharı alıyorum. Haşladığımız karnabaharı. Bir kaşık alalım şuradan. Şöyle bir düzeltelim. Eşit dağıtalım tepsimize, fırın kabımıza. Ve e, peynirimiz vardı. Peyniri de üzerine katıyorum şöyle.
İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Tamamen opsiyonel. Ben şöyle biraz kaşığımın yardımıyla alt taraflarına da gitmesine yardımcı olacağım peynirimin. Şimdi başamel sosta sıra. Üzerine güzelce başamel sosu gezdiriyorum. Evet, son aşamamız nedir? Dilim kaşar peynirlerimiz vardı. Üzerine şu şekilde koyuyoruz. Ve fırına vermeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında üzeri kırmızı oluncaya kadar kızartacağız. Karnabahar gratenimiz fırından çıktı. Yine etrafı mis gibi kokular sardı. Lütfen evinizde siz de deneyiniz. Ailecek çok seveceğinizden eminim. Beni izlemeye devam ediniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle hoşça kalın.